Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doomsday ile Doomsday'in ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Doomsday oynayacağız. Yani ilk defa abimin önerdiği bir oyun.
I'll make sure nobody left the shelter safe.
İlk defa bir hikayeli oyun oynayacağız.
But I don't want
Bakalım.
Be a good girl. It's too dangerous out here. There's hot water at the shelter. You can take a nice bath when you're there. Just follow this path.
Sadece bu yolu takip et. Allah Allah. Dikkat et amın ananı. Ne oldu lan? Ya senin kafanı sikeyim. Dikkatli olsana malamundar. Arkadaşlar bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olup aşağı yazmayı unutmayın.
Zombies' remains.
İşi bitmiş şekere zombi kalıntılar kalmış. Senin ben amına koyayım. Tamir edebilir misin?
That's impossible, kid.
Bu imkansız evlat.
We'll have to walk the rest There's a road sign up ahead.
Yolun geri kalanını gerekecek. İleride trafik ışıkları var.
Let's hope we're going the right way.
Umarım haritanın yerden birini buluruz. Oo, basarak yürüyoruz. Bu ne hocam? Kırık tabela. Yok amına koyayım, sen ciddi olamazsın. Ne yapacağız şimdi? Buna gideceğiz.
This way.
Gel bakayım.
Follow me closely.
Heh. Zombi çıkmasın. Ananı sikeyim. Ben dedim zombi çıkacak. Amın, bırak lan kızı. Amını sikeyim. Bırak kızı amına korum senin o. Kızımı bırak piç. Sana düzgün dur şırpıntı.
Those blasted things found us. Get ready for battle.
Lanet şeyler bizi burada savaş hazır. Ne diyorsun dayı? Ne savaşı? O mu deniyor. Ne yapacağım? Kapatmak için bir yere dokun. Ne yapacağım? Nereye basacağım?
Not scared of you.
Heh. Buna basacağım.
No one's getting through this.
Oo. Siktir. Ben bırakırım otomatik. Buna basınca ne oluyor? Vay amısına koyduk lan. Oo, güzel oyunmuş ha.
There are too many zombies here. The shelter doesn't seem safe.
Bölge falan keşfediyoruz.
Maybe we can ask someone for help.
Güzel bir oyuna benziyor.
There's a puppy! Come here, little puppy.
Ya bu küçük kızların köpek gerçi burada bu arada ben de kediden daha çok köpeği çok severim. Ha bu arada arkadaşlar bundan önce neydi lan, Dead by Daylight çektik. Ekiple birlikte, yani ekiple dediğim zaman Oğuzhan'la birlikte, Oğuzcan'la birlikte çektik. Ama Oğulcan mıydı? Kanka ismini unuttum, <laughs> kusura bakma, sürekli karıştırıyorum. Onunla çektik ama hem telefondan konuşup hem de program kaydetmiyormuş. 40 dakikalık video boku bokuna gitti. Çok komik bir videoydu ama yapacak bir şey yok. Artık yedek telefonla falan çekmeyi düşünüyoruz. O ilerleyen işlerde buna Motion şöyle bir şey de diyebilirsiniz. Mortal Kombat, hey kendi başına gitme.
Hey, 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 don't go off on your own.
Doğru söylüyor, kendi başına gitme pislik.
Come on, kid.
Şöyle bir şey de var. Mortal Kombat şu an niye gelmiyor? Sebebi şu arkadaşlar. Şu anda bende hileli indirildiği için hileli atmak istemiyorum oyunu hiçbir zaman. O yüzden hocam devam et. Aa, bu neymiş? Bakıyoruz. Dahta. Çok güzel. Yani o yüzden babamın telefonu da müsait olmadığı için öyle yapacağız.
Go away, you monster!
İmdat git başından seni mahluk. Aha kızı öldürüyor. Oo.
Onunu oha. Siktir.
They just keep
Kaydediyor değil mi lan? He. Gelmeye devam ediyorlar. Dikkat et, arkanı kollayabileceğini sanıyorum. Silahlarınıza sahip çıkın. Gerisi bende. Oğlum şu karıyı çok beğendim lan. O karı ben olayım ne olur. Ya bu niye işe yarıyor bunu bilmiyorum ben fazla.
I'm not scared of
Oo. Ama sınak. Oha. Bu arada yanlış bir şey mi yaptım ben ya? Evet galiba. Piston bombası. At piston bombasını. Amısına koydum. Öldürün, saldırın. Vurun dıs kıs kıs kıs. Ağzına sıçtım. Oha siktir. Oo, oğlum çok güzel bir oyunmuş lan.
I'm Catherine, a resident at that shelter.
Zamanına geldiniz. Bir ufak bölgesi tarafından işgal ettiniz. Neden hala buradasın?
My sister's in the shelter.
Kız kardeşim sağlıkta ananı tövbe. Sığınakta onu orada yalnız bırakamam. Yok amına koyayım. Ben bizi kurtardım. Biz de kız kardeşini ya bulmaya yardımcı oluruz Murphy. Karar senin. Oğlum hemen güvenmese miydik ama bizi kurtardı ya. Aha bizden oldu, tamam o zaman bu şey. Çok güzel.
There's a side door up ahead.
Şuralarda bir şey var mı?
We can enter the shelter from
Yok. O yüzden arkadaşlar Mortal Kombat'ın gelmeme sebebi de o. O da baştan belirtelim. O tomatis. Tomatis çok güzel. Bu arada oyun önerilerine her zaman açığım. Oyun önerin bana hocam. Bana oyun önerin.
He was in charge of guarding.
Shadow Fight hariç. Aha. Sen kimsin?
I hope you remembered your
These drawings look like hints.
Kan lekeli notlar. Yok amına koyayım. Sen ciddi olamazsın. Bence burada bir bizi domaltacaklarmış gibi hissediyorum nedense.
Here.
Aha.
You have to push the buttons in the correct order.
Allah Allah, basmam mı gerekiyor? Çizim düğmelerini bir türlü sıraya basma rağmen ihmal ediyor. Bir numara kare. 2 numara yuvarlak. 3 numara bu. Vay amına koyayım, ne kadar zor bir şifreydi ya. Vallahi hayatımda böyle bir şifre, bu kadar zor şifre görmedim. Yarım saatimi aldı.
The shelter you were talking about?
Sınav çatıyor. Aynen öyle. Umarım kız kardeşim güvenlidir. Oraya gidip ona yardım edelim. Hadi hadi siktirin gidin yardım edin. Gitti. Şimdi ne olacak? Ha, oyun şimdi başlıyor. Bu hikayeydi. Oo.
Cynthia.
Sen sonunda seni buldum. İyi bir hafta geçirmişsin gibi.
Yeah, right. I have to do what I can to drive those zombies out.
Ben bu kar... Hatırladım. Sen o götünde yarık olan karısın. Biliyorum ben seni. Sen reklamlarda gördüm ben seni.
Perhaps I can help you. You have a plan? What's the situation?
Here.
Sığınak yerine mi?
As you can see, the outer areas of the... We have to get rid of them and fix the barricade.
He ablam hadi siktirin gidin, oyun oynayacağım ya. 150 yemek var lan, 150 yemek neye yetsin?
Well, it's an ambitious plan.
Bu idealde plan umarım hala yeterli malzeme bir insan gücü vardır.
You still have enough supplies and manpower.
He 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 ya he, bir siktir git bir bırak ha.
And there's warehouse and the shelter.
Oo. Topla yavrum 600 üf, 600 domates. 750 he, bu öğretici şu an öğretiyor.
Food is an absolute.
Teşekkür ederim canım benim.
Now have enough resources to repair the warehouse.
Bu ne amına koyayım ya. Ha depo. Tamam depoyu şey hallettik. Ver bakayım 50 domatesimi. 50 tahtamı ver, 50 domates. Alanı yenile. Sağ ol canım. Evet gücümüz 36.381.
We stocked up on some supplies at the warehouse.
Depodaki malzemeleri stoklarda ama
We need to stock up.
We have a tomato.
bilmem ne yarrağım hadi ya he he ya bir bırak da oyun oynayalım ha.
Just need to clean up.
Ben bu karı olmak istiyorum ama. Ben bu karı olmak istiyordum ya. Ben niye sürekli buyum? Evet bakalım ne diyor? Paslı çatı pas ve kirleşimin zamandan görünce.
I'm more proficient with the gun than a hoe.
Evet bir mesaj geldi ama tamamdır. Zombi uyarısı. Yok amına koyayım sen ciddi olamazsın.
I'll crush you!
Dur dur bir dakika. Nereye şey yapacağız? Hocam şurayı bir durduralım.
No one's getting through there!
Siz bir durun orada. Ha, o çocuğu getirmedik bu sefer. Aha. Mıdıtakro. Üf. Ulan ne attım lan? Yok anasının nikahı. Sen ciddi olamazsın. Taret mi var? Hocam ben bunu nasıl değiştireceğim? Lan ne oluyor? Şuraya koy. Koy koy koy. Taretimizi kır. Taretimiz hala var. Vur Joker vur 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 vur. Amma da deniyor.
Catch weapons you.
Oğlum o ne öyle geliyor?
I have
Oğlum durdurun lan şunu. O ne öyle hayvan gibi geliyor.
Yoda?
Lan durdur şunu. Lan bir dur. Amısına koydum. Amını siktim şimdi amına koydumun. Sen kimsin lan? Bu arada çok küfür ediyorsam kusura bakmayın, şimdi fark ettim. Biraz kendimi durdurmaya çalışıyorum ama.
Great.
Abla sen memeler neymiş öyle ya?
It looks like this place suits you well. Please continue to repair the shelter and
Evet evet. Mini etekli abla, evet aynen öyle. Onun.
Yes, sir. I'd do anything for him.
Tövbe yarabbi. Oğlum o ne lan? Karnı memelerini gördük, o da lollipop yalıyor. Tövbe. Götü gözüktü.
The last bullet? That one's for me.
Kızın götü gözüktü daha yeni. Ya tövbe estağfurullah, yürü git ya. Ya git ya, Allah Allah. Diyorum ne oluyor ya. Ben de salak gibi izliyorum ya. Terbiyesiz. Ne yavrum?
Terrifying. There are monsters everywhere.
Her şey canavar. Onu ikna et. Siktir pezevenk.
Thank you. I can finally go.
Ne istiyorsun göt?
What's the use of farming at a time like this?
Onu ikna et dediğin zaman ne veriyorsun sen?
It's time to continue farming again.
Şimdi ben ona bir şey mi verdim? Ne bok yedim ben anlamadım. Ölecek miyiz? Öleceksin amına koyayım. Seni, özellikle seni zombilerin önüne atacağım. Her şey bitti oğlum. Ne diyorsunuz siz ya? He, hiç önünde artık aşağı tahammül edemiyordum. Daha yeni gideceğiz, öleceğiz diyordun şerefsiz.
With our food and supplies stock, we'll need more manpower.
3400 yemek.
The people in the shelters.
Uuu, ablam bir defolun gidin.
This used to be a police station.
Şu an önemli olan bura.
Car can help us find more people to join us.
O ne lan öyle, sen nasıl koşuyorsun öyle hayvan? Uuu.
Whatever you say, Commander.
Buna tamam 100 yemek çok güzel. O kadar şey aldık. Bu sefer neyi yeniliyoruz hocam? Burayı mı?
Now have enough resources to repair the hospital.
Evet burayı. Bakalım ne oluyor bura? Dayı ne diyorsun ya?
I need alcohol. I need alcohol.
Alkole ihtiyacım var. İlaç ver. Ben niye verdim buna ya?
This isn't a bite wound. I swear. I promise to repay you if I get through this.
Oğlum ben bunlara niye yardım ediyorum ya?
Lost all hope. We had no food. We didn't want to kill those things.
Tüm umudumuzu yitirmiştik.
Painless death.
Yiyeceğimiz kalmamıştı ve o her son kurşun da benim için. Onu kurtar. Kurtar oğlum.
Leave me alone.
Yalnız bırak. Siktir git öldür kendini pezevenk.
Lost too much blood.
Siktir git amına koyduğumun.
I feel faint.
İlaç mı var bende? Lütfen dedemi kurtar, o hasta ve acı içinde her şeyi yaparım onu yardım etmesi yaşlı adamı kurtar, çocuğu al. He, abi yaşlı dedeler yalnız bak kurtulsan yok abi yaşlı dede.
Thank you. Thank you so much.
Bende biraz ilaç var, bunu ona götür, teşekkür ederim. Çık çık bir şey değil ya benim. Tamam kurtardık milleti. Bu ne?
I lost too much blood.
Ya siktir git ya.
I feel.
Ne kadar ilacımız var bizim?
Thank you.
İlaç iyileştir. İlacımız ne kadar bizim? Tamam ilaç yazmıyor. İlaç sıkıntımız yoksa sıkıntı yok o zaman önüme geleni vereyim ben. Yani mantıklı olan. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Oo, alanı yenile. Çok güzel gidiyoruz. 40.000 gücümüz oldu. Bir doktor buldun mu? He buldum. Allah Allah. Zırhlı araçla aramaya çıktık. O ne? Ne geldi? Bin...
Cheers the present, partner.
Wow, dayıya bak. Ne manyak bir dayı çıktın lan sen. Ücretsiz arama 5 tane. Arama bakayım. Ne getirdin? Bir bok da getirmedi. Ya siktir git ya aman.
We can't stay in this hellhole.
Carrie, ah burası da cehenneme benziyor ve yiyecek yok.
And there's nothing here.
Açlıktan ölüyorum.
Charlie's about to provide you with food and supplies.
Bokumu ye. Pezevenk.
You know how scarce these are.
Bokumu ye. O ne lan?
Join us.
That looks like the barracks.
O ne lan?
We cleared out the zombies in the other areas. We need to arm ourselves and prove our strength.
Oğlum bura çok güçlüdür lan.
Once we do that, we can finish them once and for all.
Abi yok et zombiler seni hemen çabuk yenile. Anneannenizi öpeceğim şimdi sizin. Oo. Ha böyle he. Mıdıt mıdıt takro. Ama sinis amına koyayım. Çıldırdım ha. Allah Allah. Önüne gelene bıkşın bıkşın. Al bakayım. Kahramanınız birini 6 seviye yap.
Hang in there, kid. We'll protect you.
Siktir git ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha. Aa oğlum bunları bana vermemiş miydin sen?
We're all
Learning. How timely. The sound of the chains.
Ya bu çocuk kim ya? Bakalım.
Ils ne m'ont jamais causé d'ennui.
Oğlum bu The Walking Dead'deki o bu erkek değil kadın da ama. The Walking Dead'de var ya. Şu an koymuşumdur belki de resmini. Bu şeyde de vardı oğlum, bu karakterlerin neredeyse çoğunu tanıyorum lan ben. Sen tanımıyorsun. Sen biraz şeye benziyorsun ama neyse. Oo, bu abiyi çıkarmak isterim ben. Vey, bu ne amına koyayım. Yemiş sıçmamış hayvan oğlu hayvan. Oo, bu dayı da çok karizmatik duruyor. Ya sen o elindeki siktiri boktan şeyle ne yapacaksın? Bir aslanla yarışmak ister misin? Sekte amısına koydumun.
守る。
Oo, Çinli minni Asyalı oklu yarraklı albay.
Nothing to worry about. I've seen worse.
Çok güzel bak, bu da güzelmiş.
小瞧我。
Siktir git. Bu ne? Bok. Siktir. Sik. Lan o çocuk ne? Geri zekalı. Savaşa çocuğu mu götürüyorsun sen? Geri zekalı herif.
Treasure every
Aha benim gördüğüm karı buydu. Kaçından anlayabiliriz.
Don't come
Bu alanı neredeyse temizledik.
The remaining supply should hold out for a while.
Kalan malzeme bir süre daha idare eder.
We've almost wiped this. The facilities are last.
Tövbe yarabbi ya.
I'll finish it in one.
O boksör yar.
One must.
Ya teyzeciğim sen git.
I'm keeping.
Ya bir ayağın çukurda zaten anası satayım karşına bir tane şey çıksa, zombi çıksa altına sıçarsın ya.
I know this while still
Lan onun arkasındaki ayı mı? İyi teyzeme bak.
I warned them, damn it!
Ya bir siktir. David Mehmet de konuşma anne. Kerim bak senin ha.
Disaster. It's
Ağzına sıçtığımının. Bu ne? Abi şunu bir düzenleyebiliyor muyuz bu karakterleri? Konuşlandırdı, seçildi. Yani şu an bunu mu oynuyoruz? Yani bunu zaten her neyse. Git diyoruz. Bu binadaki zombiler çok tehlikeli. Önce kahramanların seviyesini yükseltmeyi seviye atlat. Ha, bunu mecbur muyuz yani? Hocam bunun güçlü 1080 canı var. 120 hasarı var.
Cheers to present.
Oo, dayı senin bir seviyeni bir 3 yapalım mı ya?
All going to hell. All right. We're already there.
Şu an ne kullandığıma dair hiçbir bok bilmeden kullanıyorum. 4. seviye 54 hasar 120.
All done.
Yok abi siktir. Benim için hasar önemli. Ver.
Day, not tomorrow.
Ver. Savaş kanalı seviye atlamak için yetersiz, yine de kullansın. Yok abi tamam yeter. Yeter, 6 seviye yeter sana. Buna kullanılabiliyor mu?
Cheers to present, partner.
Kullanılabiliyor.
Where?
Tamam hocam, buna da kalmadıysa yeter. Tamam şimdi anneanneni öperim ama. Şimdi sıçtım ağzınıza, gelin bakayım.
These obstacles are blocking us from entering.
Şu engeli geçe.
They'll also be blocking some of these from coming out.
Şöyle gidelim hocam. Açın kapıyı. Amına koydum. Amına koydum. Açın lan kapıyı, ben geldim.
Hey, be careful! These zombies are stronger than the ones.
Dikkatli ol, bu zombiler normal savaşımızdan daha güçlü.
Looks like we'll be facing their leader soon.
Birazdan lideriyle karşılaşacağız gibi görünüyor. Sen nereden biliyorsun amına koyayım ya? Oo, iki taraftan var. Hocam başta şöyle. Şunu alıyoruz, şuraya atıyoruz. Başta burayı bir kapat. Ha, bu dayının pompalısı var. Bu ablamızın neyi var? Bu ablamızın da bombası var. Tamam dur bakalım hele. Abi senin pompalı uzaktan bir hırrıma yaramıyor gibi. Hocam şurayı da bir kapatalım. Yani siz bok geçersiniz burayı diyorum. Başka bir bok demiyorum. Pompişle bam amsına koydumun. Gerçi bu yakından daha iyi olur ama. O ne lan? Yuh!
Not scared of you.
O ne lan? Bu salak bu arada şey yıkamıyor. Abi yıksın orayı lütfen, öldürme. Pompalıyla öldüreceğim onu. Pompalıyı onun götüne sokacağım. Amısına koyduğumun. Ya sen kimle uğraşıyorsun? Karşında Emre Övet var oğlum senin. He, bomba son an, keşke sonunda bombayı atsaydım kafasına ya. Kız 3. seviye oldu. Olsun bakalım. Şunu da alalım. Karşıdaki zombileri elebaşını yen. Yendim, o mu kaldı? Alanı genişlet hocam. Orayı hallettik. Tamir ettiler. Ne koydular? Alanı yenileme başarılı. Teşekkür ederim canım benim.
Great job.
İyi iş.
We've gotten rid of all the zombies in the shelter.
Sığınaktaki tüm zombilerden kurtuldum. Plan işte işe yaradı.
We took back all the essential buildings.
Bilmem ne bilmem ne.
Now we just need to repair the barricades so they
Oo, duvar çektik. Aa, çok güzel. Zombiler mi geliyor?
The shelter is surrounded by many zombies.
Ne diyorsun dayı sen ya?
It's dangerous to go alone, McFadden.
O da hiçbir şey okumadan gidiyoruz ama dur bakalım hele ne olacak. Oğlum yoksa bu Joel'la şey mi? Oğlum bu her şeye benziyor lan.
There's a radio tower in this forest.
Bütün oyunların karışımı gibi bir şey ya.
There are many zombies blocking the path.
Hadi gidelim bakalım.
Be careful, McFadden.
Oo, oo, değişik değişik şeyin yaratıklar var.
Just keep on coming.
Hocam şimdi arkadan gelmeyin birader. O ne lan? O ne oğlum? Dur bismillah. Dur dur dur. Mıdı değil. Ah tamam. Tamam. Tamam tamam, kolaydı. Easy. Easy.
We've eliminated them.
Onları ortadan kaldırdık. Emin olma küçük kız.
The radio tower's up ahead.
Emin olma kızım.
Keep going.
Bu hayatta hiçbir şeye güvenmeyeceksin. Babana bile güvenmeyeceksin.
We're here.
Bana bile güvenmeyeceksin. Geldik.
I hope it still works.
Umarım hala çalışıyordur. Ha siktir lan, ara sahneler de var.
This is connected.
Safe here.
Make a sound.
Hurry, McFadden.
Buradan kendimi güvende hissediyorum. Hiçbir şey okuyamadım ki. Bunun gibi bilmem nesi. Tam zombiler geliyor, buradan çıkmalı.
Zombies are coming.
Dikkat et. Mıdık deniyor. Ağzına sıç. Ha siktir. Kızı ısırdı. Amına kodumun.
Are you okay?
Ouch! My arm!
No.
Ha siktir. Kızımı ısırdı amına kodumun. Aa. Ya sığınağını sikim, kızım gitti.
Peggy needs help. She's injured.
I'm a doctor. Let me take a look. Peggy's condition is extraordinary. She's resistant to the zombie virus. Take her to the treatment.
Peggy'nin durumu olağanüstü, zombi virüsüne karşı dayanıklı, çabuk onu tedavi odasına götür. Lan oğlum bu hem The Walking Dead var, hem The Last of Us var. Her şey var abi bunda ya. Oo.
Bu mu bağışıklı hali amına koyayım?
Please! I don't want to hurt you!
Aa.
Matter, child.
Dur, dur kızım, dur, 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 mıdıt deniyor, dur ha. Uy. Kritik mecbur tedavi tamamlan bir doz antivirüs ihtiyacımız var. Yavrum yap bakayım. Ha yok.
How is Peggy, Doctor?
She has developed antibodies for the zombie virus. I need more of the antivirus to treat her, McFadden.
You're doing me a huge favor. What's your name?
I'm Angela.
Of course. I'll come up with a plan to guard this shelter and buy us some time.
He, şimdi bir yolculuğa gideceğiz.
We need a squad to battle. There's a group of Imperial troops outside.
Kızım için her şey yaparım.
Let's call on them to fight the zombies with us.
Maganda. Şimdi buraya ne yapacağız? Saldır 25-50 büyük. Bilmem ne. Şimdi alalım bakayım. Şuna bir gidelim. Şurayı bir halledelim hocam.
They'll all die one day.
Maganda yürü bakayım.
Not today.
Magandaları bir yürütelim bakalım oraya. Buraya yürütelim, şurayı bir halledelim, ondan sonra videoyu da bitiririz hocam. Zafer bence de. Teşekkür ederim. 50 tane maganda kazandım.
This amount of food is enough.
O 3500 yemek. Koş bacım koş. Al bakayım onları. Yeme piç. Ne yiyorsun sen yemekleri?
Bravo! Let's take out these zombies and continue our journey.
Oo. Şuna da bir saldıralım.
They'll all die. This way.
79 maganda. Yolla bakayım.
I don't waste bullets.
Zombilere karşı insanlar, humanlar. Son anda aldık bu arada. Bir tane maganda kaldı. Kötü oldu sanki biraz. Şöyle bir gelelim. Oo, güzel şeyler verdi gibi. Şimdi hocam sen ne diyorsun? Ne istiyorsun, ne veriyorsun?
Shouldn't you be in the infirmary, Angela?
Senin Raider olman gerekmiyor mu?
It's not safe here.
Angela burası güvenli değil.
There's not much in there, so I came out to find something I can use for the antivirus.
Oraya pek bir şey yok. Bu yüzden antivirüs bilmem nesi bilmem nesi. Siz buraları okursunuz.
Sounds good.
Ben okumadan geçiyorum.
I'm glad to be part of the team. The last bullet?
Oo, Angela geldi. Çok güzel. Tıbbi malzeme orada. Kilidi açmak için bir ikinci bölümünü aç. Tamam hocam. Peki sen bilirsin.
Whatever you say, Commander.
3500. Şunu bir toplu konuşamadım, toplayalım. Bakalım ne olacak. Şimdi ne yapacağız? Bunu da aldık. Şuraya bir gidelim bakalım. Ne istiyor? Bunu eğit diyor. Eğitelim. Eğitelim evet.
Tamam tamam tamam, eğitiriz, bir saniye bir şeye bakacaktım. Ben amına koydum bir dur ha. Çiftliği ikinci seviye yükselt, tabii ki de hemen yükseltelim. Seviye atlatalım. 3, 2, 1, tamam. Ne kadar geliyor kondisyonumuz, ne kadar hocam bizim? Şunu da alalım. Başka ne? Sığınağı 3. yap. 3. seviye. Ama bir dakika hocam, şuranın buranın level atlaması gerekmiyor mu? Seviye atlatmak istesek. Gerekiyor. Hiç iyi bir şey değil şu anda. Hiç iyi bir durumu değil. Ama şey devam etmek için bunu yükseltmemizin gerektiğini söylüyor ve biz de yükseltiyoruz o zaman. Tamam, çok güzel. Bakalım ne olacak. Birinci bölüm tamam arkadaşlar. Bu arada her bölümde iki... Aa, aldım. Aldım.
Good job.
Dur. Sikil.
The shelter is secured.
Sikil. Çabuk. Angela yapıştır yapıştır, kızıma yapıştır. Çabuk.
Let's use it to treat Peggy.
Ne oluyor lan? Aha.
It's working. Peggy's antivirus may be the key to this viral outbreak.
İşe yarıyor. Peggy'nin antijenleri bu viral sağlığının anahtarı olabilir.
We'll keep treating her and develop an antidote for the virus.
Onu tedavi etmeye devam edeceğim ve ben bak kızıma bir iş gelirse seni öperim, yemin ediyorum bak. İnşaat hızı arttı. Ha. 5 tane daha bulursak kurtulacak gibi. İyi tamam, ikinci bölümü de ikinci bölümde kalsın. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Konuşabilsem bile kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay.